Evet. Oğlum şimdi çocuk gondolunda. Oh. Çocuk gondolu keyfe bak. Ha? Öyle gül işte. Oh keyfe bak.
Yan değil, düzgün dur.
Dur dur siz istediğin gibi dur oğlum. Orası Allah.
Tutun tutun, sıkı tutun, korkma.
Sus sus. Hayır korkma böyle güzel.
Yok, sakin ol.
Bak abilere bak, kardeşlere bak.
Abilere bak abilere.
Kardeşlere bak, kardeşlere.
El salla, el salla.
Kardeşlere baksana oğlum, kardeşlere. Ha? Sakin ol.
Civan sakin ol. Sıkı tutun.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Salınacak o. Oğlum sakin ol.
Sıkı tutun.
Anne bunun altında şey var. Buna binmeyelim. Tekerlek var, tekerlek.
Sıkı tutun.
Oğlum.
Buna binmiyorum ben de.
Sakin ol.
Harikasın, bravo. Çok güzel, bravo.
Aferin.
Alıştım ben.
Eylül. Kardeşim binmek isterse istemezse
Salınacak oğlum.
Alıştın, alıştın, aferin.
binmeyelim.
Oğlum sakin ol, bitecek bitecek. Çok güzel. Bitecek. Ağlama. <laughs>
Kiraz. Binmeyeceğim mi? Binmeyeceğim.
Sakin ol.
Oo, süper.
Sakin sakin bitecek.
Aferin.
Bravo sana.
Dur dur alırsın oğlum.
Ben biliyordum ama böyle yapacağını biliyordum.
Dur sus şuna belli çocukların şeyinde binmeyi öğrenecek.
Bitti bitti tamam.
Bitti bitti değil mi ya? Bitti bitti yok.
Bravo.
Aferin. Aferin bak çok güzel. Çok güzel. Bak çok güzel. Şu işte.
Az kaldı tamam. Alıştı artık biraz da.
Sıkı sıkı sarılıyor.
Alıştı biraz. Azalıyor ya bir de. Bravo sana.
Sen çantayı nereye yapıyorsun? Bak. Ya gördün mü oğlum? Nasıl rahatmış. Rahat ol oğlum, rahat ol. Rahat ol. Rahat.
Bitiyor.
Rahat ol, bitiyor bak.
Azaldı bak.
Tamam. Şu çocuk aferin abilik yaptı bak. Ha şu siyahlı. Aferin dedim, ben de ona işaret ettim, o konuşuyor.
Helal olsun be. Helal olsun.
Sen orada duraydın ya, seni görmesi için bir şey yapmadın. Şuna bıraksana.
Parka gidelim diyor.
Dostum. Çak oğlum. Çak. Sen korktun mu? Korktun mu?
Çak.
Ay bu çocuk
Korkmamış.